Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Benim şöyle bir eski mermer lavabom var. Ben bu lavaboları aranjman saksısı olarak kullanıyorum. Çok da güzel oluyor, içleri de çok geniş. Bugün hep beraber arkadaşlar bu lavaboların içine güzel bir Arizona çölü yapalım. Bunu da nasıl yapacağız arkadaşlar? Hep sukulent aranjman yapıyoruz biliyorsunuz. Bugün de kaktüs aranjman yapalım istedim. Şimdi hemen öncelikle kaktüslerimi hazırlayacağım. Şöyle bir tane Euphorbia çıplak kadın dediğimiz kaktüsüm var. Onu bakın şuraya en sona dikeceğim. Şöyle. Arizona'da biliyorsunuz böyle çok değişik kaktüsler vardır. Gerçi genelde opuntia tarzı kaktüsler vardır. Bende pek onlardan yok ama elimde olanlardan dikmeye çalışacağım. Yine bakın şöyle bir kaktüsüm var. Kaktüsün güzelliğini size öncelikle göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakar mısınız? O kadar güzel bir kaktüs ki ben bunu çok severim. Sevdiğim, severek yetiştirdiğim bir türdür. Yine tabii ki bunu da saksımdan çıkardım. Bunu da şuraya ilk başa dikmek istiyorum. Sizler de böyle elinizdeki kaktüslerden güzel dekorasyonlar oluşturabilirsiniz. Şuraya diktim bunu da. Dikenleri cidden fena. Şimdi arkadaşlar bakın bu saksıdaki kaktüslerimi çıkaracağım buradan. Bunlar benim çok yıllık kaktüslerim. Kaç yıldır bu saksıda inanın bilmiyorum. Şöyle hemen. Eski yıllık kaktüsleri e, ihtiyacı olmasa bile arkadaşlar ben iki üç yılda bir topraklarından çıkarıp değiştiriyorum. Çünkü köklerinin hem hava alması önemli hem de köklerinin bir kontrol edilmesi gerçekten çok önemli. Bakın bu kaktüsümü de hemen oradan çıkardım. Bunu da şöyle giriş kısma dikeceğim. Hem kaktüsüm burada girişte olsun. Neye göre giriş diyebilirsiniz arkadaşlar. Birazdan yaptıklarımı gördüğünde, gördüğünüzde anlayacaksınız. Ama tabii ki az geldi arkadaşlar açtığım şey. Çünkü kaktüsümün kökleri çok fazla. Eski kaktüslerin kökleri artık odunsulaşmaya başlıyor. Ve o yüzden dikerken de ona göre dikmemiz gerekiyor.
Bakın böyle diktim bunu. Şimdi burada bir tane klasik e, kaktüsüm var. Kaynana yumruğu dediğimiz bir kaktüs. Saksından çıkarıyorum arkadaşlar. Şimdi göstereceğim size. Toprağından bir arındırmam gerekiyor ve kök budaması yapmam gerekiyor. Çünkü eski bir kaktüs dediğim gibi. Bakın şöyle göstereyim size. Evet arkadaşlar. Her zaman diyoruz ya hani kaktüsler az kök yapar diye. Bakın kaktüsümün köklerini görüyorsunuz. Tabii ki ben bunu dikmeden önce bir kök budama yapmam gerekli. Şöyle yaz ortasında kaktüslerde kök budama yapılır mı? Bakın ben yaptım. Bu budadığım kökleri de alıp atacağım. Şöyle. Ve arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Bakın yavruları bile toprağa değdiği için kök çıkarmışlar. Hemen bunu da buraya dikeceğim. Şöyle. Hatta biraz daha ileri alabiliriz. Birbirlerine zarar vermesin kaktüsler. Bayağı büyük bir kaktüs arkadaşlar. Öyle küçücük bir şey değil. Ben kaktüsleri de sukulentleri de aranjman olarak daha çok seviyorum. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Ama böyle dekorlu aranjmanlar yapıldığında gerçekten çok güzel oluyor. Ben de böyle bu lavabo saksımı değerlendirmek istedim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şöyle bir eforbia kaktüsüm var. Bunu da bahar aylarında saksı değişimi yaparken bu dal anaçtan kırılmıştı. Hemen yanına dikmiştim. Bakın köklerini görüyorsunuz. Burada köklenmiş. Hemen bunu da bu eforbiyanın yanına dikeceğim. O da burada büyümeye devam etsin. Şöyle. Evet, böyle çok güzel bir eforbia kaktüsüm var arkadaşlar. Yıllardır bende, yıllardır büyümeye çalışıyor. Aldığımda şu kadarcık beş buçukluk saksıdaydı. Ve şu an bakın böyle kocaman oldu. Özellikle arkadaşlar bakın şu kısımları birçok arkadaşım bana soruyor. Hani kaktüsümün dibinde beyazlıklar var. Herhangi bir hastalık mıdır, problem midir? Kaktüsümü kaybeder miyim diye sorular geliyor. Arkadaşlar kaktüsler yıllandıkça, eskidikçe kökleri daha odunumsu olur. Bu kısımlara topraktan da su değdiği için bakın bu kısımlarda bu beyazlıkların olması gayet normaldir. Yeter ki yumuşama olmasın. Yumuşama varsa çürüme başlangıcıdır. Yumuşak değilse herhangi bir sorun değildir. Çünkü hepimizin kaktüslerinde bu tarz şeyler oluyor. Evet, kaktüsün dikenleri gerçekten çok fena. O yüzden tutarken çok dikkat etmek istiyor. Şöyle arkadaşlar hemen kaktüsümü koyuyorum. Ve toprağı dibine sıkıştırmak için gönderiyorum.
Özellikle çok saksının dış kısmına yaklaştırmıyorum ki. Çünkü kış döneminde bunlar haliyle korumaya alınacak. Ee, ve saksıyı kucaklarken e, içeri dışarı çekmek için, ellerimizi yaralamaması için çok saksının dışına kaktüsü çıkartmamamız gerekiyor. Buna da dikkat ederseniz çok iyi olur arkadaşlar. Çünkü kış döneminde, yaz döneminde içeri dışarı kaktüslerimizi zaman zaman taşımaya devam ediyoruz. Yine bakın böyle bir kaktüsüm var. Ee, güneşten birazcık sararmış. Güneş zarar vermeye başlamış. Hem bunun bakımını yapmak istedim, hem de saksı değişimini yapmak istedim. Bunun birazcık köklerinden budayacağım arkadaşlar. Çok olan köklerini şöyle aldım. Bunu da hemen şu kısma dikeceğim. Şöyle. Ben kaktüsleri sukulentlerden bir tık daha seviyorum. Fazla seviyorum. Ama sukulentlerden de vazgeçemiyorum arkadaşlar. Çünkü biz bunlara artık yıllarımızı verdik. Kaktüssüz de olmuyor, sukulentsiz de olmuyor. Hepsini aynı anda yetiştirmeye çalışıyoruz. Yine bakın böyle çok güzel bir kaktüsüm var arkadaşlar. Bunu da hemen diğer saksımdan söktüm. Onu da şu dış kısma ekmek istiyorum. Şöyle hemen saksımı birazcık çevirmek istiyorum. Bayağı ağır bir saksı bu arada. Çevirmek, hareket ettirmek bayağı zor oluyor. Şöyle bakın hemen bu kısımda kökleri girecek kadar bir oyuk oluşturup bu şekilde hemen dikeceğim onu da. Böyle kaktüs dikerken arkadaşlar elleriniz yaralanıyorsa inşaat eldiveni ya da mangal eldiveni kullanabilirsiniz. Ben eldivenle pek iş yapamadığım için eldiven kullanmayı tercih etmi- etmiyorum. Ama sizler tercih edebilirsiniz. Biliyorsunuz arkadaşlar ben sütun kaktüsleri çok seviyorum. Şöyle bir Euphorbia amman vardı. Köklerinden çürüme olmuş, onu kestim. Yarası biraz kurudu, bakın sütü durdu. Hemen bunu da şu kısma dikmek istiyorum. Özellikle dip kısma sütunları dikiyorum arkadaşlar. Daha çok büyüyecek olanları dikiyorum ki onlar kenarda kalsınlar. Biraz daha çekmek lazım ki kaktüsler birbirlerini yaralamasınlar. Şöyle.
Kaktüs aranjman yaparken buna dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Kaktüsler birbirlerine temas etmemeliler. Özellikle eforbia e, kaktüsü ekiyorsanız. Çünkü biliyorsunuz eforbiyalar dikenleri çok fenadır ve birbirlerine zarar verirler. Yine bu da arkadaşlar bakın kellesini almış olduğum bir kaktüs. Bunu da eldivensiz tutamıyorum. Mecburen eldivenle tuttum. Şöyle bakın hemen şuradan birazcık toprağı eşip buraya dikeceğim bunu da. Evet, bu da burada büyümeye devam etsin. Kış gelmeden bütün kaktüslerimi böyle aranjman haline getirmem lazım arkadaşlar. Çünkü kış aylarında maalesef ki e, kaktüslerimi koyacak pek yerim yok. Seram var ama serama <laughs> sığmıyorlar. O yüzden e, birçok saksı olacağına birkaç saksı olup bir arada olmaları çok daha mantıklı olacak benim için. Şöyle bir farklı kaktüsüm var. Onu da hemen köklerini toprağından arındırıyorum. Bakın böyle arkadaşlar. Şu eldivenden kurtulayım hemen. Şöyle bakın, bu da çok güzel fuşya çiçekler açan bir türdür. Hatta bunu da şuraya dikebiliriz. Şöyle. Şöyle çevirelim ve böyle dikelim ki bu da burada kendi başına yaşayabilsin. Evet, bakın gayet güzel oldu. Şimdi şu aralara birkaç tür ekmemiz lazım. Ne ekebiliriz? Kaktüslerin içinde arkadaşlar bazı türleri ben yetiştiremiyorum. Nedenini inanın ki bilmiyorum. Şöyle bir peri bacası denilen bir kaktüs var. Belki biliyorsunuzdur. Şöyle arkadaşlar güzel bir kaktüstür, keyifli bir türdür. Onu da hemen şu araya ekmek istiyorum. Gerçi o zaman da kaktüsün kökünü oynatacağım. O yüzden şuraya dikelim onu da. Kaktüse zarar vermeden. Şöyle bakın. İnşallah bunu yetiştirebilirim. Aslında çok sevdiğim bir türdür. Şöyle de bir mavi kaktüsüm var arkadaşlar. Bu da sütun türlerinden. Fakat bana gelirken yolda biraz zedelenmiş. O yüzden dolayı bunu satışa koyamadım. Kenarda bekliyordu. Bunu da değerlendirelim. Burada kendi saksımızda büyüsün. Köklerini kamera önünde ayırmıyorum arkadaşlar. Siz güzellikleri görürken ben kenarda hemen köklerindeki topraktan arındırmış olayım. Hem sizleri çirkin bir görüntüyle muhatap etmeyeyim. Bakın hemen köklerindeki toprağı arındırdım arkadaşlar. Şöyle bakın görüyorsunuz değil mi? Şu üst kısımları kaktüs kendi kendine aslında zarar vermiş. Ama bu haldeyken bunu satışa koyamazdım. Ben de ayırdım böyle. Ee, daha önceki birkaç videoda da söylemiştim. Yaralı bereli kaktüsleri ben kendime ayırıyorum.
Şuradan hemen birazcık toprak almamız lazım ki onun köklerine yer açalım. Yaz gününde kaktüs saksısı değişir mi diyen arkadaşlarım var. Bakın ben yazın ortasında kaktüslerin saksısını değiştiriyorum. Bugün bayramın üçüncü günü arkadaşlar. Şöyle hemen bunu da buraya koyalım. Şöyle. Dikenleri eyvah eyvah. Şöyle hemen. Evet arkadaşlar bakın. Şöyle dikim aparatlarından da destek alarak kaktüsümü diktim. Aranjmanımızı bitirdik arkadaşlar. Şimdi hemen dekorasyonuna başlıyoruz. Bu tarz düz taşlarım var arkadaşlar. Onları kullanıyorum dekorasyonda. Ekstra bir şey kullanmayacağım. Şöyle bir tane güzel bir taşım var. Onu da bu alana koymak istiyorum. Bu şekilde. Ve arkadaşlar bu taşların aralarına şöyle kiremit irmiğim var. Kırmızımsı yapısından dolayı güzel duracağını düşündüm. Bunu da buralara dökeceğim. Taşların aralarını bunlarla dolduracağım. Kiremit irmiğini arkadaşlar toprak karışımınızda da kullanabilirsiniz. Kiremit biliyorsunuz evlerin çatılarına evleri serin tutmak için ve yağmurdan korumak için kullanılan bir malzemedir. Aynı şekilde toprağınızı da kiremit irmiği serin tutacaktır. O yüzden kiremit irmiği kullanabilirsiniz toprak karışımlarınızın içinde. Kaktüslerde de, sukulentlerde de. Arizona çölüm bitti arkadaşlar. Şöyle bir de detaylı çekim yapayım sizlere. Bakın bu kaktüsüme ben gerçekten hayranım. Bakar mısınız güzelliğine? Dikenleri gerçekten muhteşem bir türdür. Burada şöyle küçük bir türüm var. Saksımda kendi kendine köklenmiş. Onu da hemen buraya ektim. Bu klasik kaynana yumruğu dediğimiz ekinopsislerden. Burada farklı bir kaktüsüm var. Onu da bakın buraya arkaya diktim. Bu kaktüsüm de burada. Arkada da bir sütun kaktüsüm var.
Şöyle taşlarla süsledim. Burada da Euphorbia çıplak kadın dediğimiz kaktüsüm var. Hemen buraya geçelim. Bu da yine benim normal klasik bir kaktüsüm. Yıllardır bende olan bir kaktüs. Burada peri bacaları var. Burada yine farklı bir kaktüsüm var. Bu Euphorbia'yı buraya köksüz ektim arkadaşlar. Dün kesmiştim. Yine bu da daha önceki bir videoda size göstermiş olduğum kaktüs burada büyümeye devam edecek. Dallandığında harika görünecektir. Yine şu arka kısımda farklı bir Euphorbia'm var. O da bakın orayı doldurdu hacmiyle. Şöyle göründü arkadaşlar saksım. Umarım beğenirsiniz. Birçok kaktüsü bakın bir saksının içinde topladım. Ama illaki bu şekilde yapmak zorunda değilsiniz. İsterseniz şu orta kısımları da istediğiniz kaktüslerden ekebilirsiniz. Bu şekilde birçok e, kaktüsünüzü aynı saksıda yetiştirebilirsiniz. Buraya ekmiş olduğum kaktüslerin birçoğu hemen hemen aynı su, aynı güneş istekleri olduğu için bu şekilde konumlandırdım. Sizler de böyle güzel aranjmanlar yapabilirsiniz. Evet dostlar, bugünlük benden bu kadar. Hala kanalıma abone olmadan izleyen yüzde yetmiş ikinin içindeyseniz, kanalıma abone olursanız, videolara yorum ve beğeni bırakarak destek olursanız çok mutlu olurum. Köyceğiz'den selamlar, sevgiler gönderiyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.